I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been
Arkadaşlar merhaba. Ben Avrasya Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Spor Yönetimi Bölüm Başkanı Öğretim Görevlisi Mehmet Derelioğlu. Bölümümüz yarı olimpik yüzme havuzu, spor salonları ve diğer tüm sosyal imkanlarıyla birlikte öğrencilerimize imkan sağlamaktadır. Uzman akademik kadromuzla bilgi ve tecrübelerimizi öğrencilerimize aktarmanın yanı sıra gerek bireysel gerek takım sporlarında bize katkı sunmanızı bekliyoruz. Sizi Avrasya Üniversitesi'ne bekliyoruz. Avrasya Üniversitesi ile şampiyon olacağız.